Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Abdülkadir. Bugün sizlere Instagram'da sık sık karşımıza çıkan şu lyric editler var ya, bunun aynısını mobilden çok güzel bir şekilde, profesyonel şekilde nasıl yapabiliriz? Bunu göstereceğim. Şimdi hemen videoya geçelim. Müzik bir video yayınlamıştım daha önce Lyrix Edit'teki yazılar nasıl yapılır diye dalgalı yazı animasyonu nasıl yapılır diye. O videonun yorumlarında sıkça işte alttan üstten gelmeli animasyonlarını, text transform dediğimiz bu animasyonları falan nasıl yapabileceğimizi bayağı bir soran olmuştu arkadaşlar. Ben de o yüzden bugün sizlere bunu göstereceğim. Bunun için kullanmamız gereken program arkadaşlar Elite Motion programı. Ayrıca arkadaşlar yine açıklama kısmında bir link verdim. Bu linkte de bir adet XML dosyası var. Burada bir Lyrics pack var. Bu Lyrics pack'i de Elite Motion eklemek için yine açıklama kısmında verdiğim özel Elite Motion sürümünü indirmeniz gerekiyor ve buraya XML'yi ekleyeceksiniz. XML eklemesini bilmiyorsanız yukarıda şu an kartlara çıktı. O videoyu izleyerek nasıl XML ekleyebilirsiniz. Onu da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen isterseniz nasıl yapabileceğimizi anlatmaya başlayayım. Light Motion'u açtığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradan artı butonuna tıklıyoruz ve burada çözünürlüklerimiz ve video boyutumuz gözüküyor. Ben buradan Instagram post boyutu olan birebiri seçiyorum ama siz istediğiniz herhangi bir boyutu seçebilirsiniz. Üstteki yeni proje kısmı yazan yerden biz projemizin adına yazıyoruz. Mesela ben lyrics edit yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra aşağıda çözünürlük kısmından 1080p, 720p artık telefonunuz neyi destekliyorsa onu ekleyebilirsiniz ve proje oluştur diyoruz. Proje oluşturduktan sonra buraya bir video, klip ya da fotoğraf eklememiz gerekiyor. Ben şu anda fotoğraf ekleyeceğim. Bunun nedeni ise arkadaşlar herhangi bir telif sıkıntısı yaşamam ama siz dediğim gibi istediğiniz herhangi bir sahne olur, klip olur, istediğiniz herhangi bir şeyi buraya ekleyebilirsiniz. Ben şu şekilde sadece fotoğrafımı ekledim. arkadaşlar arkadaşlar Şimdi benim size verdiğim bir pek var demiştim açıklama kısmında. onu indirip eklediğinizde şu şekilde Lyric Pack diye buraya çıkıyor. Şöyle iç, içinde birçok yazı efekti var arkadaşlar. Hemen şöyle bir izleyelim isterseniz birkaç. Şu şekilde bir adet neon diyebiliriz buna. Yine aynı şekilde böyle bir şey var. Burada yazımız var ve gerisinde arkadaşlar text animation'larımız var. Gayet güzel animasyonlar bunlar bu arada. Çok çok işinize yarar. Sadece Lyric Edit için söylemiyorum. Başka işlemlerde de işinize yarayabilecek animasyonlar. Burada ilk 3'te gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim kendi normalde kullanacağımız herhangi yazı animasyonları var. Devamındaki text animasyonlarda diyelim ki mesela şunu beğendik. Bunu şuradakilerden herhangi birine uygulamak istiyoruz. Baştakilerden herhangi birine bunu uygulamak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Buradan text animation üzerine tıklıyoruz. Efektler kısmında metin dönüşümü efekti var. Üstüne tıklıyoruz. 3 noktaya tıkladık ve efekt kopyala dedik. Bunu yaptıktan sonra şöyle mesela bunu eklemek istiyorum. Üstüne tıklıyorum. Buradaki metin dönüşümünü kaldırıyorum. Buraya efekt yapıştır diyorum. Ve şimdi bunu izleyelim. Gayet güzel bir şekilde efektimiz buraya eklendi. Ben buradan hemen şunu oldukça seviyorum. Şu yazı animasyonunu. Bunu buradan katman kopyala diyerek katmanı kopyaladım. Daha sonra geri gelip kendi projeme geliyorum buradan ve buradan arkadaşlar katmanı yapıştır diyorum ve buraya katmanımız geldi. Şöyle alttaki resmin süresini biraz uzatacağım. Şu şekilde yazımızı buraya koyduğumuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi direktmen eklende Sizin hiç uğraşmanıza gerek kalmıyor. Buradan arkadaşlar üstüne tıklıyorum daha sonra yazımın altta metni düzenli. Eğer ki sizde İngilizce ise edit text diye geçer burası. Buna tıkladığımızda yazımızı istediğimiz gibi düzenleyebiliyoruz. Mesela ben buradan Lyrics video nasıl yapılır yazıyorum ve şuradaki şu işareti tıklayarak tam ortalıyorum yazımı ve yanındaki işaretten de istediğim herhangi bir fontu Seçebilirim ama ben The Black Italy'yi bu şekildeki videolarda oldukça beğeniyorum performansını o yüzden Bunu kullanmaya devam edeceğim Bunu arkadaşlar tüm yazı tiplerini görüntüde kısmındaki mağazadan e, ücretsiz bir şekilde Lightmotion içerisine indirebilirsiniz Bunu ekledikten sonra arkadaşlar e, aslında çoğu işimiz bitti artık Siz istediğiniz gibi buradan mesela devamında bir söz daha vardır Onu buraya çekip mesela istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz yazılarını Ama ben size birkaç tane estetik detay göstermek istiyorum ki Bunlar videonuzu çok çok güzelleştirecek efektler arkadaşlar. Biliyorsunuz bu tarz videolarda genelde tüm yazı aynı renkte olmaz. Farklı farklı renklerde birçok yazı olur. Peki biz bunları nasıl yapıyoruz? Öncelikle gördüğünüz gibi Lyrics video nasıl yapılır diye 4 kelimelik bir burada cümle var. Bunun öncelikle ilk kelimemin rengini buradan seçiyorum. Mesela sarı olsun istiyorum. Daha sonra sarı olmasını istedikten sonra arkadaşlar Hemen aşağıya gelip buradan gölgesini de sarı seçiyorum. Ve efektler kısmına tıklıyorum. Buradan efekt tekli diyorum. Üstte gördüğünüz gibi kategoriler var. Buradan mat, maske, anahtar bölümüne gelip silme, wipe'ı seçiyorum. Silmeye tıkladığımda burada başla ve bitir diye seçeneklerimiz var. Başlayı artırdığınızda baş kısımdan kırparak sona doğru gidecek. Bitiri şu şekilde geriye doğru çektiğinizi de göstereyim. Geriden yani son, sonun, son kısımdan başa doğru kırparak gelecek. Şöyle ben geliyorum ve ilk kelimemi seçiyorum. Gördüğünüz gibi sadece ilk kelimem duracak yere kadar kırdım şu şekilde. Daha sonra bu videomun yani bu yazımın üzerine tıklıyorum. Katmanı çoğalt diyorum. Bunu yaptıktan sonra buradan ikinci rengimin ne olacağını seçiyorum. Mesela ikinci rengim de beyaz olsun. Aynı şekilde gölgesi de beyaz olsun istiyorum. Daha sonra yine efektler kısmına geliyorum. Buradan yine silmeyi seçiyorum ve bitiri bu sefer video yazısını alacak şekilde yapıyorum. Ama gördüğünüz gibi lyrics de beyaz. Onun içinde başlık kısmına tıklıyorum ve baştan kırparak geliyorum. Bu sayede alttaki katman gözüküyor artık. Ve herhangi bir yazıda e, bozulma da olmuyor arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde. Ama mesela ben şunların üstündeki şu hareket bulanıklığını kaldırmak istiyorum. Sizin daha net görebilmeniz için. Şimdi arkadaşlar diğer e, yazıda da aynı işlemi uygulayabiliriz. Evet arkadaşlar, tüm yazılarıma aynı işlemi uyguladım ve 4 katman oldu. Dediğim gibi bu işlem yani daha güzel gözükmesini isterseniz daha çok uğraşmanız gerekiyor doğal olarak ama sonuç çok çok güzel gözük gözüküyor arkadaşlar. Şöyle izleyelim. Şu anda hem ekran kaydı açık olduğu için hem de ben burada edit yaptığım için bir tık kasabiliyor program ama gayet güzel bir şekilde bunu buraya ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tüm sözleri dinliyorsunuz ve oraya bu animasyonları ekledikten sonra herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor görürsün ki çoğu kişi de e, bu şekilde benim gibi yapıyor kendi peklerini hazırlıyor ki her e, editte tek tek bunların animasyonları da uğraşmasın diye herkes kendi pekini hazırlar daha sonra burada bu şekilde katman katman ekleyerek işlemlerini daha hızlı halleder arkadaşlar Ben daha önce bu işten yaptım O yüzden biliyorum arkadaşlar bu şekilde çok çok güzel işler yapabilirsiniz gayet güzel sonuçlarda elde edebilirsiniz kendinizi tatmin edebilirsiniz bu tarz videolarda kendinizi de geliştirmiş olursunuz dediğim gibi tüm bunların indirme linklerini açıklama kısmındaki linklerde bulabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar reklam geçmeyi bilmeyenler için yine yukarıda bir kartlarda reklam geçmenin nasıl olduğunu gösterdiğim bir video var. Onları da oradan izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yine istatistiklerde görüyorum ki kanalımıza izleyenlerin %90'ından fazlası kanalımıza hala abone değil. Hemen aşağıdan bir iki saniyenizi ayırıp kanalda abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atabilirsiniz. Ayrıca da bunun yanı sıra bir dahaki videoda ne görmek istiyorsanız onu da yorumlar kısmına yazarak bana iletebilirsiniz iletebilirsiniz arkadaşlar. Olabildiğince çekmeye çalışıyorum mobilden. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.